Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar herkese. Merhabalar. Sağ olun. Merhaba. Merhabalar. İyi akşamlar. Hep Hataylı değil mi?
Evet.
Hatay'dan geldiniz. Hepiniz.
Antakya çoğunluk olarak.
Evet. Ehlen sehlen. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Mersin'de yabancılık hissetmiyorsunuzdur umarım. Mersin Hatay'a çok benzer. Halkların e, alışkanlıkları, kültürleri, etnik yapıları itibariyle e, çok benzeşir. Onun için gönül isterdi tabii ki böyle bir zorunluluk olmasın.
Gideyim.
Maalesef böyle bir afet oldu. O da felakete dönüştü. Hepimizin çok üzüldüğü olaylarla karşı karşıya kaldık. Çok kayıplar oldu. Ailelerde bölünmeler, parçalanmalar oldu. E bunlar tabii bir birey için çok büyük travmalar, toplumsal travma, aile için çok büyük bir travma ki Mersin çok kültürlü bir yerdir. Çok farklı insanların, çok farklı bölgelerden, kültürlerden insanların gelip yaşadığı aslında göçmen bir kenttir. Bu renklilik, bu çeşitlilik içerisinde o insanlar başta buraya yoğun olarak gelen Hataylılar, Maraşlar, Adıyamanlar ya da diğer deprem bölgesinden buraya gelen insanların acısını, ızdırabını, duygularını ta derinden yaşadılar. Onlar elinden geleni yaptılar. Doğaldır, bir devlet sistemi içerisinde biz bir kurumuz, belediyeyiz. Biz sadece doğru bir aracılık yaptık. Biz devlet sisteminin imkanlarını size kullandık. Bu sistemin kaynakları da sizin vergileriniz zaten. Ekstra yapılmış bir şey yok. Sadece biz doğru bir iş yaptık. Doğru bir iş yaptık. Dönem deprem bölgesinde mağduriyet yaşayan, zarar görmüş, acı çeken vatandaşlarımızın acısının azalmasına yönelik, yaralarının sarılmasına yönelik yapılacak çalışma dönemidir dedik. Biz de bunu yaptık. Tamamen bundan ibaret. Bizlere de yöneticilere de ders olur. Bir afetin felakete dönüşmesine sebebiyet vermeyelim. Bütün kurumlar işini iyi yapsın. Herkes yasaları en iyi şekilde uygulasın ki insanlarımız bir daha bu acıyı yaşamasın. Hiç hak etmedi, hiç hak etmiyor bu insanlar bunu. Umut ediyoruz ama diğer taraftan da bir yönetici olarak çok açık konuşmak istiyorum. Artık e, bizlerin de aklının başına gelmesi lazım.
Artık e, öyle keyfe keder yönetim değil. Gerçekten çağdaş bir ülkeye, çağdaş bir topluma yaraşır bir yönetim anlayışıyla Türkiye'miz yönetilir. Mersin bu anlayışta yönetiliyor. Hiç kimsenin endişesi olmasın.
Ondan şüphemiz yok.
Çok iyi yere geldiniz. Çok isabetli yere geldiniz. Burası sizin eviniz. Hiç yabancılık hissetmeyin. Sizler artık bizim misafirimiz değilsiniz. Ailemizden birisiniz. Kendinizi öyle hissetmenizi istiyorum. Tabii orada gördüğümüz tablo herkesin tahayyül edeceği bir tablo değil. Ancak yaşayan, gören, hisseden bilir. elli otobüs Maraş'tan, Hatay'dan kim gelmek istiyor? Hepsini buraya getirdi.
Sağ olun.
Mersinler hiç bundan imtina etmedi. Yurtları da, otelleri de, işte spor salonlarını da hepsi, hepsini barınacak noktaya getirdi.
Eksik olmayın.
El birliğiyle herkes elinden geleni yaptı. Zaten bir millet olmanın unsuru budur. Birbirine işte bu sıkıntılı dönemde, acılı dönemde yardımcı olmak, sarılmak. E biz de bir vatanın evlatlarıyız. Etnik kökenimiz ne olursa olsun her şeyden önce hep beraber olalım. Bundan sonra da olalım. Biz buradayız. Rahat olun. Mersin hoşgörülü bir yerdir. Huzurlu ve güvenli bir yerdir. Biz bize ihtiyaç olursa biz şu binadayız. Bizi bulmak kolay.
Birçok arkadaşımız e, kayıplar yaşadı. Hepimiz. Kimimiz çocuğunu kaybetti, kimimiz annesini, kimimiz eşini, dostunu kaybetti. Bizler bir şekilde burada sizler sayesinde ayakta olduk.
Tüm Hataylılar olarak size teşekkür ediyoruz. Biz e, biliyorsunuz Hatay medeniyetler şehridir. Alevisi, Hristiyanı, Müslümanı biz hep bir arada yaşıyoruz. İnşallah tekrardan şehrimize ayağa kalkması umut ediyoruz. Şu an yirmi bir aydan beri Hatay'da hiçbir şey yapılmıyor. Hep yalan haberler. Şu yapacağız, bunu yapacağız, hiçbir şey yapılmıyor. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Hatay benim şahsi meselemdir diyerek biz Hatay'a da sahip çıkacağız. Mersin'e sahip çıkıyoruz. Çünkü biz ekmeğimizi burada yiyoruz şu anda. Bütün Hataylılar adına size teşekkür ediyoruz başkanım.
Burası Hataylıların güven limanı diye seçildi bizim aramızda hep konuştuğum zaman.
Hayırlı.
İnsan ilk önce barınma ihtiyacı vardır. Barınma ihtiyacını Allah razı olsun Mersin sayesinde giderdik. Bu konuda hiçbir zaman elinizi çekmediğiniz için sonsuz size teşekkür ederim bu konuda.
Sağ ol.
Çünkü kendimizi güvende hissettiğimiz tek yer burası yani.
Evet. Evet.
Hataylılar yapılan iyilikleri hiçbir zaman unutmazlar.
Unutmaz. Asla.
İnşallah Hatay ilimiz kendine geldiği zaman biz de sizi orada ağırlarız.
Gönüller bir olsun. İnşallah, inşallah. Defne, evet.
Ee, biliyoruz ki
Hatayspor'a da sahip çıktı.
Sağ ol, sağ ol. Hatay. Sağ ol. Defne taraftarı.
Defne tarafı.
Tabii.
Evet.
Hatayspor'a sahip çıkmadı.
Bravo bakalım.
Usta olarak bizim içtiğimiz en koyusu ağır bir kahvedir. Anca bizi ayakta tutuyor.